Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün xhanger'a yeni eklenen Valorant ajanlarıyla oynayacağız. Çok fazla vakit kaybetmeden Comfy'yi hemen yükleyip oyunda da ajanlara bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Valorant ajanlarını göstermeye başlayacağım. İlk olarak Yoru gördüğünüz gibi böyle. Reyna böyle. Brimstone, Ahmet Kaya. Sova böyle. Viper böyle. Viper biraz kötü olmuş. Jett böyle. Sage böyle. Bu arada en güzel modellenen Sage ve Yoru olmuş bana göre. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Cypher böyle. Gözü var mı? Evet, gözlerini yapmışlar. Omen da böyle. Ben bugün C T'de Yoru'yu, T'de ise arkadaşlar Sage'i kullanmak istiyorum. Ajanların yanında bir de Valorant silahlarını kullanmak istiyorum. A W P'ye ise arkadaşlar A W P'ye Ejder, A W P'ye Ejder skinini aldım. M dört A bire Prime Phantom, A K kırk yediye ise arkadaşlar A K'ye de asil olanı aldım arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de böyle skinlerle oynamak isterseniz kullandığım xhanger yazılım iki bin bilmem kaçtan beri iki ben yedi yedi yedi. Oh, anlatmaya gerek yok, açıklama kısmından inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve de açıklamadan satın alabilirsiniz. Hadi rekabetçiye geçelim. Evet, bugün diğerlerinden farklı olarak arkadaşlar Nuke haritasındayız. Bu arada Nuke, Yoru ve renk uyumu. Nasıl? Bence çok iyi oldu. Bu arada gözlerim alıştığı için karşı tarafta model changer'ı kapatıp Şems'i açtım. Kendi takımda kullanacağım ama. Bir de arkadaşlar videoyu izleyenlerin yarısı hile kullanmıyor. Bunu biliyorum. Merak ettiği için izliyor. Hile kullanmayan arkadaşlar da böyle skinlere erişebilsin diye e, hileden bağımsız bir skin changer çıkardık arkadaşlar. Yani hiçbir hile özelliği bulunmuyor ancak bu görmüş olduğunuz tüm modeller ve envanter değiştirici bulunuyor arkadaşlar. E, fiyatı da hile fiyatının yarısı kadar neredeyse arkadaşlar. Sizler de açıklama kısmından hem hile fiyatı, hani dediğim gibi Valorant skinleri, Wolf Team skinleri, yani hile özellikleri olmadan tüm diğer özellikler mevcut, hoşunuza gidebilecek. Fiyatı da hile fiyatının yarısını arkadaşlar. Gayet uygun. Bahsettiğim Changer'da da yüzde yüz koruması ve hesap garantisi mevcut arkadaşlar. Açıklama kısmından satın alabilirsiniz. Bu videonun ikincisini çekme sebebim ise önceki video yetmiş bin izlenmiş, bin like gelmiş, iki bin beş yüz dislike gelmiş. Yani like beni gaza getirmedi, <laughs> dislike beni gaza getirdi. iki bin beş yüz dislike benim o videoyu çekmem için gayet yeterli bir sebep. kırk videodur sizlerleyiz. Beni az çok anladınız. Benim için like'ın önemi yok. Yani o iki bin beş yüz dislike o videonun devam etmesi demektir zaten arkadaşlar. Bu videoya da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın ama sizden şunu istiyorum. Bir kereliğine mahsus istiyorum. Bir kere ya bak, kanalda kırk tane video var. Hiçbir videonun like sayısı dislike sayısından fazla az. Hiçbir videonun like sayısı dislike sayısından fazla değil arkadaşlar. Like sayısı bir kere o dislike'dan fazla olsun. Pek bir şey istemiyorum bak. Bir kere. Hileyi de alıp abi, abi modeller çalışmıyor diye yazanlar oluyor arkadaşlar. Orada kocaman yazıyor. Vay.
Arkadaşlar az önce crash yedim. Ya bende o kadar fazla model yüklü ki. Modeller konusunda bazen böyle crash alabiliyorum arkadaşlar ama en yakın zamanda kendime şöyle bir format atması gerekiyor bilgisayara. dört yıldır format atmıyorum. Bu adam hile. Bu adam değil. Zıplayarak öyle bir vuruş atamaz kimse. Ben videoları çekerken kenara not alıyorum arkadaşlar konuşmam gerekenleri. Kalanlara göre de söylemem gereken şu varmış. Arkadaşlar paranız yoksa bedava ile açıklama kısmında isterseniz açıklama kısmından bedava hilemizi satın al. Bedava hileyi satın almak mı? Yok, bedava hileyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Bedava hileyi satın alamazsınız zaten bedava. Ananız eli alırsa beş bin lira çekiliş. beş bin T L E F T havale direkt hile değil beş bin T L. Hadi on bin olsun. Adam oyundan attık amına koyayım. <laughs> Ha, mağlubiyet. Oh. <laughs> Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip etmenizi istememin sebebi takipçi sayısı fazla olunca kızlar düşüyor arkadaşlar. <laughs> Hoşuna gidiyor, insanların hoşuna gidiyor cidden. Yani kitleme bayılıyorum. Ne istersem yapmıyor. Ben istiyorum, her video istiyorum sizden bir şeyler ama siz sikinize takmıyorsunuz. O var ya çok hoşuma gidiyor. Dediğim hiçbir şey yapmamanıza bayılıyorum. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de yeni güncellemeyi test edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.